Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Daha yemi ortalığa saçmadan benim hayvanlar üşüştüler bile. Filik kazım maşallah böyle kıvırcık, lüle lüle tüyleri var. Şöyle yakından da göstereyim. Çok sevimli bir gaz. Tavuk bir çekil oradan. Şşt. Hey. Çok sevimli bir hayvan. Normalde biraz daha tüyleri uzun oluyor bunların. Onu biraz hışmaladıkları için tüylerde biraz sıkıntı oluyordu. Ama normalde daha böyle dökümlü tüyleri var. Şu dişi de bu seneki yavrulardan kalan. O da güzel maşallah. Boylu postlu bir gaz. Yanındaki de zaten büyük tepeli beyaz. Neredeyse erkekten iri diyebilirim. Bu da güzel gurk yatıyor alaca. Güzel de yavru bakıyor. Kuluçkaya yattığı zaman neredeyse böyle adamı parçalayacak vahşilikte oluyor. Filik gaz o kadar sakin, sessiz. Tek bir tıslaması bile yok. Gazlar ne zaman yumurtlamaya başlar diye soranlar var arkadaşlar. Şu zaman yumurta zamanı. Şöyle şu yemleri de saçayım, onlar da yesinler. Rahatça. Hepsini de toplu bir arada görün. Şu ekmeği de buraya dökeyim. Biraz zor oluyor tekerli ama artık aç olan hangisini seviyorsa ondan yiyebilir. Gazların çoğu yerde böyle sıcak bölgelerde arkadaşlar yumurtaya başlayıp civciv çıkaranları bile var. Ama Sivas gibi soğuk yerlerde yaşıyorsanız genelde Şubat ortaları, Şubat sonu, Mart o civarlarda havalar ısınmaya böyle başladıkça gazlar yumurtaya başlıyorlar. Çiftleşmeyi gazın besisine, bakımına göre daha erken çiftleşebilenler var. Mesela benim bunlar şu an çiftleşiyorlar ama hani havalar soğursa yumurtlamayacaklarını biliyorum. Geçen sene bile Nisan'da, Mart'ta pardon, yumurtaların donduğunu hatırlıyorum. Kümeste kalan yumurtalar buz tutmuştu geçen sene. Hatta evin içerisindekiler bile donmuştular.
Gazlar çiftleştiği zaman hani ne kadar sürede yumurtlar diye soranlar da var. 15 gün içinde yumurtlayana da rastladım. 2 ay sürene de rastladım. Tamamen gazın keyfine bağlı arkadaşlar. Onun hakkında kesin net bir tarih söyleyemiyorum kimseye. Ördekleri de zaten kimse istemiyor. Ne tavuklar ne gazlar. Ayrı da ben sürekli gelemediğim için yemleyemiyorum. Bugün de zaten iyice saçtım hepsini yemi. Yesinler. Bilmiyorum artık bunların durumu da nasıl olur. Bazıları böyle gene belleri eğik dolaşıyorlar. Artık damızlık olarak bilmiyorum onlar kalır mı? Orası da meçhul. Mesela normalde şöyle yakışıklı güzel bir ördek olmaları gerekirken bunlar biraz daha yürürken zorlandığı için kuyrukları muyrukları yere sürtünüyor. O yüzden böyle kuyrukların ucu yıprandı. Bir tane de şu küçük dişi de böyleydi. O biraz daha düzelmiş. Hani tavuklar tarafından şiddete maruz kalmasa düzelecekti hayvanlar ama fırsat kalmıyor. Çok güzel dişilerim var içlerinde. Şu erkeği de çok sevdim. Zaten bundan böyle, bunun haricinde bunun gibi yakışıklı olan erkek yok. Diğerleri daha böyle emanet geziyor. Onlar da düzelir mi bilmiyorum. Hani biraz daha sakin, dayak yemeyecekleri bir ortam olsa ama sürekli tavuklarla iç içe oldukları için hani gece kümesleri ayrı arkadaşlar ama gündüz yem yerken biraz daha sorun yaşıyoruz. Ufakken bir şey demiyorlardı, alışmışlardı ama böyle biraz zaman geçtikten, büyüdükten sonra ördekler de onlarla kavga etmeye başladıydı. Bir türlü geçim etmediler birbirleriyle. Bugün de böyle kısa toplu bir video oldu arkadaşlar. Gene görüşürüz. Hoşça kalın.